Merhabalar, uzun süredir beklenen bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere sabit yıldızlardan bahsedeceğim. Sabit yıldızlar videosunu eğer e, talep olursa devamında seri halinde çekmeyi düşünüyorum. Dolayısıyla bu videoda bir ön bilgi vereceğim. Sizlerden gelen yorumlara ve taleplere, beklentilere göre de devamını çekmeyi düşüneceğim arkadaşlar. Öncelikle kanalıma desteklerinizi göstermek için abone olursanız ve çan tuşuna basarak bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Instagram üzerinden beni takip etmek için, danışmanlık almak için Instagram OPHİKUS Astroloji hesabını takip edebilirsiniz veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresine e-posta gönderebilirsiniz. Bu küçük hatırlatma yaptıktan sonra şimdi geçelim. Sabit yıldızlar nedir? Sabit yıldızlar nasıl bulunur? Sabit yıldızların etkileri ne şekilde ortaya çıkar? Bunlara kısaca değinelim arkadaşlar. Sabit yıldızlar öncelikle gezegenlerden farklı olarak e, güneş sistemimiz içerisinde bulunan yıldızlar olarak e, tanımlanabilir. Yani sabit yıldız dediğimiz e, nesneler e, gezegenler gibi belli bir e, koordinasyon içerisinde hareket etmezler. E, adı üstünde sabit biçimde belli koordinasyonları vardır. Buralarda sabit biçimde konumlanırlar. Dolayısıyla sabit yıldızların haritalarımızdaki etkisi ve yeri e, burada özellikle önem arz eder. Bilhassa doğum haritamızda gezegenlerin bulunduğu, yükselen derecemizin bulunduğu, tepe noktasının, dip noktasının bulunmuş olduğu derecelere yakın olan sabit yıldızlar yalnızca bizim hayatımızda etkilidir. Sabit yıldızlarla ilgili dereceleri baz alırken de sıfır ila bir derece, maksimum iki derecelik yanılma payı ve orb belirlenir arkadaşlar. Dolayısıyla burada doğum saatinizde oldukça önem arz etmekte. Doğum saatinizi eğer net biçimde bilmiyorsanız, örnek veriyorum, ayınızın tam olarak koordinasyonu net olmayacağı için ayınızla kavuşum yapan veya ayınızla etkileşimde bulunan e, sabit yıldızları da net olarak kestirebilmeniz söz konusu değildir. Dolayısıyla diğer gezegenler için e, aynı durum söz konusu değil ise de ay için, özellikle ay ile kavuşum yapan sabit yıldızlar için doğum saatinizin net olduğundan mutlaka emin olun ki e, yanlış bir e, yönlenme söz konusu olmasın. Özellikle bu noktada A S C demiş olduğumuz yükselen noktamızla kavuşumda bulunan sabit yıldızlar bizim dış görünüşümüz, karakter özelliğimiz ve yaşantımızla alakalı çok büyük belirleyici etkilere sahiptir. Burada sabit yıldızların bulunmuş olduğu evler, bulunmuş olduğu konumlar, gezegenlerle kavuşumları hayatımız için oldukça büyük önem arz ederler. Şunu da belirtmekte fayda var. Sabit yıldızlar e, belli derecelerde konumlandığı takdirde haritamızda şu evde veya bu evde şeklinde yorum yapmak çok doğru değil arkadaşlar.
Burada önemli olan bizim herhangi bir gezegenimizle veya yükselen noktamızla veya M C dediğimiz tepe noktasıyla kavuşumda bulunup bulunmadıkları. Yani bütün sabit yıldızlar bütün insanlara farklı şekilde etki etmezler. Bazı sabit yıldızlar bazı insanların hayatında önemli etki ve tesir doğururken bazı sabit yıldızlar hiçbir şekilde size tesirde bulunmadan geçip gideceklerdir. Bunu da belirtmekte fayda var. Yani örnek veriyorum. Bir kraliyet yıldızı sizin haritanızda güneşinizin tam üstünde veya ayınızın tam üstünde bulunabilir. Ama aynı yıldız bir başkasının haritasında hiçbir etki ve tesir yaratmayabilir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Sabit yıldızlar neden önemli? Çünkü sabit yıldızlarla alakalı büyük kehanetler var arkadaşlar. Sizi olumlu ya da olumsuz araştırmaya sevk edebilecek etkileşimler olduğu için burada özellikle sabit yıldızları tespit ederken sıfır, bir, maksimum iki derecedeki yanılma paylarını ve orblarını kabul ederek dediğim gibi sadece gezegen noktalarınızla ve M C ve A S C noktalarınızla gerçekleşen temasları baz almalısınız. Bu noktada bazı sabit yıldızların yıkıcı ve e, kötücül etkileri olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda birçoğunun da e, oldukça pozitif ve e, iyicil etkileri söz konusu olabilir. Bazı insanlar doğum haritasında sabit yıldızların, bazı sabit yıldızların yapmış olduğu kavuşumlarla veya etkilerle beraber doğuştan şanslı veya doğuştan şanssız olarak nitelendirilebilir. Tabii ki bu astrolojinin dediğim gibi bir kehanet boyutu, esasında mitolojik boyutu. Dolayısıyla bunu da kendi haritanızda uygularken çok büyük takıntı haline getirmenizi tavsiye etmem. Çünkü sabit yıldızlarla ilgili şöyle bir kısa çaplı araştırma yaptığınız zaman sizi aşırı negatif bir tabloya götürebilecek bir durumla da karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunlar sadece ihtimaller ve kehanetlerdir. Bunu da unutmamakta fayda olduğunu düşünüyorum. Sabit yıldızların sayıları tabii ki e, sonsuz sayıda diyebiliriz ama astrolojik olarak bizim kullanmış olduğumuz temel sabit yıldızlar yaklaşık altmış civarındadır. Bunlar içerisinde de daha e, ön planda olan bir takım yıldızlar vardır. E, kraliyet yıldızları örnek veriyorum. Oldukça önemsenen sabit yıldızlardandır. Bunlarla ilgili zaman zaman e, yapmış olduğum aylık, haftalık ve günlük yorumlarda e, ufacık değinmeler gerçekleştirmiştim. Dolayısıyla burada haritanızda e, A S C, M C veya dip noktalarında bulunan e, gezegenler veya bu noktalara temas halinde bulunan sabit yıldızlar söz konusu ise buralarda şöhreti kazanmanız, ön planda olmanız, şanslı olmanız, göz önünde olmanız veya popüler olmanız gibi etkiler sabit yıldızlar sayesinde hayatınıza dahil olabilir. Yani doğum haritanız gerçekten çok iç açıcı olmasa bile sabit yıldızların etkileriyle beraber birden parlayan ve yükselen bir profil çizebilirsiniz. Bununla beraber tam tersi doğum haritanız çok destekleyici ve çok pozitif olmasına rağmen Etkileşime giren bir sabit yıldızla yıkıcı bir etki de deneyimleyebilirsiniz. Dediğim gibi sabit yıldızlarda önemli olan daha ziyade kavuşum dereceleridir ve bu derecelerde maksimum iki derecelik bir yanılma payı orbu baz alabilirsiniz. E, bu anlattıklarım biraz size teknik gelebilir. E, en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ancak ilgilenen kişiler olduğu için sabit yıldızlarla ilgili de video çekme ihtiyacı hissettim. Şimdi şöyle kısaca e, önemli birkaç sabit yıldız ve derecelerinden bahsetmek istiyorum. Daha sonra dediğim gibi sizlerden gelen reaksiyonlara göre e, bunları seri halinde çekmeye devam edebiliriz. Öncelikle alkol, e, algol e, sabit yıldızından bahsetmek istiyorum. Bu sabit yıldız yirmi altı derece Boğa burcunda, yirmi altı ila yirmi yedi derece Boğa burcunda konumlanan bir sabit yıldızdır. Özellikle kafa bölgesiyle sembolize edilen bir yıldız olduğu için geçmiş zamanda mitolojide bunlar orta çağda özellikle kafanın kesilmesi, kopması gibi e, sembolik e, tanımlarla e, belirlenmiş ve tanımlanmıştır. E, kötücül bir etkisi olduğu söylenir. Burada özellikle tabii ki bu şekilde bir yorum yaparak e, aşırı olumsuz bir tablo çizmek istemiyorum. Burada hırs, e, hani ölümcül bir hırs e, aslında e, tırnak içerisinde belirtilmeye çalışılıyor. Do- dolayısıyla e, bu hırsın pozitif yönde kullanılması veya negatif yönde kullanılması esasında yine kişiye bağlıdır. E, eğer bahsetmiş olduğum gibi bu sabit yıldızın bu bahsetmiş olduğum derecelerde önemli bir gezegeniniz, A S C noktanız e, bulunuyorsa burada e, hayatınızda bazı travmatik vakaları daha sert biçimde yaşayabilir veya e, çok hırslı olacağınız, bazı takıntılı olacağınız noktalar yaşayabilirsiniz. Tabii ki özellikle bu noktada e, haritanızdaki bu sabit yıldızın getirebileceği kötücül etkileri de göz önünde bulundurarak özellikle hangi evde bulunuyorsa o evle ilgili konulara biraz daha dikkatli olmanız fayda sağlayacaktır. Bir diğer sabit yıldız ise Antares. Antares'i belki duymuşsunuzdur. E, günümüzde de farklı markalar için kullanılan bir yıldız e, ismi özellikle. dokuz derece Yay burcunda, dokuz derece ile on derece arasında Yay burcunda bulunmakta. Antares e, sabit yıldızı özellikle başarı getiren, e, ün getiren, şöhret getiren bir e, sabit yıldız diyebiliriz. E, burada özellikle Antares sabit yıldızı haritanızda belirli biçimde kendisini gösteriyorsa çok büyük başarılar, çok büyük ün kazanan, şöhret olan kişiler arasında olma ihtimaliniz yüksektir. E, burada e, bu yıldızın şöyle bir handikapı vardır. E, gücün getirmiş olduğu, şöhretin getirmiş olduğu e, o havaya kapılarak e, bu gücünü kötüye kullanma etkisi söz konusu olabilir. Burada e, gücün elinde bulunduktan sonra bunu ne derece etik biçimde kullandığı, ne derece doğru kullandığı gibi sınavlarla test edilebilme ihtimali söz konusudur. Yani bu yıldız sizi önce yukarıya taşırken daha sonra dibi gösterebilir. Bu anlamıyla eğer haritanızda dokuz ila on derece Yay burcu civarında bir gezegeniniz varsa bu gezegenle girmiş olduğu temas oldukça önemli Antares sabit yıldızının.
Bir diğer sabit yıldız ise Betelgeuse sabit yıldızı, yirmi sekiz derece ve yirmi dokuz derece İkizler Burcu'nda bulunan bir e, sabit yıldızdır. E, gerçekten en, en olumlu, en e, pozitif sabit yıldızlardan birisi denebilir. E, burada özellikle e, İkizler Burcu'nda bulunduğu için haritalarınızda Güneşiniz İkizler Burcu'ndaysa, Ayınız İkizler Burcu'ndaysa bu, bu derecelere bir göz atın derim. Burada e, güzel şans getiren bir yıldız olduğunu ve başarı getiren bir yıldız olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bu şans ve başarıyla beraber belli bir noktada e, yolun başlangıcında birlikte hareket ettiği kişilerden ayrıcalıklı bir biçimde ilerleyebilme ve farklı bir yola, farklı bir başarıya imza atabilme özelliği getirir. Bu noktada da özellikle insanların dikkatini çeken, ilgi toplayan, iletişim yetenekleriyle kendisini insanlara çeken bir özellik gösteren kişiyi sembolize edebilir. Tabii ki burada yine sabit yıldızların ne derece etik ve ahlaki değerlerle çalışıp çalışmadığı daha sonradan verilebilecek olan sınavlardan bir tanesidir diyebiliriz. Evet, bugün kısaca üç yıldızdan bahsettim. Sabit yıldızların ne olduğundan bahsettim. Yorumlarda kafanıza takılan soruları sorabilirsiniz. Bir sonraki video ile ilgili fikirlerinizi sorabilirsiniz. Bu serinin devamı gelsin mi? Ee, sabit yıldızlarla ilgili neler merak ediyorsunuz? Dediğim gibi sizlerden gelen taleplerin yoğunluğuna göre serinin devamını çekeceğim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Danışmanlık almak isteyenler Instagram OPHİKUS Astroloji hesabından veya evrenselkadimbilgi et gmail nokta com adresinden bana ulaşım sağlayabilirler. Hoşça kalın.